Orta ileri seviye fıtık tanısı konulmuş hastalar ne yapmalıdır? Protrüzyon, geniş tabanlı protrüzyon yahut ekstrüzyeye yakın bir fıtık tanısı konulmuş olabilir ve cerrahi düşünülmeyebilir bu hasta grubunda. Tabi sinir basısı ve kanaldaki daralma gibi çeşitli kriterler önemli. Burada cerrahın düşüncesi çok önemli. Bunun yanında bu hasta grubunda özellikle parmaklara kadar baldır kısmından üşüme, yanma, karıncalanma, sızlama tarzında ağrı şikayetleri olur. Kalça içerisinde sokulma tarzında, saplanma tarzında bir şikayet vardır. Bunun yanında senede birkaç kere özellikle mevsim geçişlerinde belde kilitlenme hissi oluşur ve bir iki hafta hasta hareket edemeyebilir. Bu hasta grubunda özellikle kalça içerisindeki spazm döngüsünün çözülmesi, bel kısmındaki spazm döngüsünün çözülmesi çok önemlidir. Tedavilerden eğer katı cerrahilik değilse sonuç alma ihtimali her zaman vardır. İleriye dönük bunlardan alınan sonuçları korumak için de altın kurallar dediğimiz üç kurala uymak ve bununla beraber günlük yaşam aktivitelerinde çeşitli adaptasyonları geliştirmek yeterlidir. Merkezimizde bu alanda manuel terapi teknikleri, modern cihaz uygulamaları ve ileri seviye e, manipülatif tekniklerle hizmet vermekteyiz.